Herkese selam arkadaşlar, bugün 200 abone oldum ve karşınızda soru cevap ve hikaye videosu. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi 200 abone olduk. Evet arkadaşlar. Şimdi soru cevaba başlayalım. Nerede yaşıyorum? Darıca'da yaşıyorum. Darıca Kocaeli'de yaşıyorum. Kaçıncı sınıfa gidiyorum? İkinci sınıfa gidiyorum. Arkadaşlar ya. Başka aklıma soru gelmiyor. Oo. <laughs> Arkadaşlar aklıma başka soru gelmiyor. Hikaye geçsek mi? İki tane soru cevapladık da. Sadece bu ne ya? <laughs> Sadece iki tane soru cevapladık. Arkadaşlar ya aklıma başka soru gelmiyor. Dur ya arkadaşlar. Yorumlara soru yazarsanız mutlu olurum. Şimdi isterseniz hikayeyi geçelim. Ay, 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 ne oluyor ya? Ailem beni bıraktı mı? Ben kaç gündür burada kalıyorum? Allah Allah. Neyse. Ben Eczane abla. Kimse yok. Şeyde kimse yok mu? Ben kendim kaldım. Aa varmış. Birileri varmış. Arkadaşlar ne yaptım? Arkadaşlar zor. Arkadaşlar zor olduk. Şehirde hiç kimse yok mu ya? Beni yalnız mı bıraktılar şehirde? Ev. Yalnız kalmak istemiyorum. Yalnız kalmak istemiyorum. Yalnız kalmak istemiyorum. Ayşe'den bu abla. Of ya, o da gitti ya. Beni yalnız bıraktılar. Nay nay. Nay nay. Evime geldim sonunda. <laughs> Cidden beni yalnız bırakmışlardı. Artık yalnız yaşamayı biliyorum. Uzaylı gibi evim var maşallah. Sanki ben uzaylıyım ya. Niye evim uzaylıların evi gibi?
Cebimde 10 liram var. Ne yapsam bilmiyorum. Of ya, rokete çıkacağım abi ya. Canım sıkıldı. Ay canım sıkıldı ya. Buradan ben manzara izleyeceğim ya. Hiç kimse bana karışmasın. Çok güzel manzara var ya. Ama sadece evler görüyorum. Aa! Ay bana bir şey olmaz ki. Bana bir şey olamaz. Bana bir şey olmaz. Bana bir şey olmaz. Olmaz. Olmaz da bana bir şey olmaz. Tekrar çıkayım mı? No, no, no. Aa! Aa, orada taş varmış. Ayağım takıldı. Aa, kendimi iyi hissetmiyorum. Aa, kendimi iyi hissetmiyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Ay, ay, kendimi çok iyi sanmıyorum. O taşa dikkat edeceğim. Zıpla. Alo, siz kimsiniz? Siz kimsiniz be? Siz kimsiniz? Zaten belim kırıldı. Hey sen kimsin? Yürü git. Yürü git. Yürü git, yürü git, yürü git. Gel gel eve gel gel. Gel gel. Eve gel eve. Eve gel. İşim bitti. <laughs> Burada kaldın. <laughs> Gel gel. Hadi git bakalım. <laughs> Ay. Gizli yerimde durayım. Hiç kimse gelmez. Ay. Televizyon izleyeyim bari. Televizyon izleyeceğim. Of, bu da ne biçim televizyon be. Hadi otur otur atlayalım. Oo, şu dizi çok iyi değil. Oo, wow, wow, wow. Ha, ha. Ya ben uzaylı değilim ama uzaylıların kaldığı evde yaşıyorum. Bu ne ya? Of of of. Dumanlar çıksın dumanlar. Evet arkadaşlar, şimdi yaşlanıncaya geçiyorum. Ay. Ay belim. Belim ah. Belim. Belim çok acıyor. Belim. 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 Benim bu kapsüle girme zamanım geldi. Hadi elveda hayat.
Ben bir de hayalleri. Bindik bir gemiye. Kaptansa ben yine dalmışım. O eski günler, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin? Sevebilir misin? Ne oluyor lan? He? Ne oluyor lan? Ay neyse yukarı çık. Lan o ses nereden geldi? Sen yaşlı değil misin? Lan bıyığım niye var benim? Allah Allah. Neyse hayal görmüşümdür. Dışarı çıkayım. Abone olmadın mı? Çabuk abone ol. Like atmadın mı? Çabuk like at.